Savaşlar genellikle yıllar sürer. Ordular kurulur, şehirler harabeye döner. Ama bu savaş sadece 38 dakika sürdü. Top sesleriyle başlayan bu çatışma bir çay demleyeceğin sürede sona erdi. Bu tarihin en kısa savaşıydı. Şimdi zamanı biraz geriye saralım. 1896 yılına Zanzibar'a gidelim. Zanzibar, İngilizlerin etkisi altındaki bir bölgeydi. Sultan Hamid bin Tuvayni, İngiliz destekli bir liderdi ama öldü. Yerine geçen Halid bin Bargaş, İngiltere'nin istemediği bir isimdi. İngilizler Halid'e bir ultimatom verdi. Sabah saat 9'a kadar sarayı terk et. Ancak Halid bunu reddetti. Sarayın çevresine askerler yerleştirdi. İngiltere harekete geçmekte tereddüt etmedi. 27 Ağustos 1896 saat sabah 9.02. İngiliz donanması ateş açtı. Saray bombalandı, top sesleriyle uyanan şehir halkı paniğe kapıldı. Zanzibar güçleri 500 kişilik küçük bir asker grubundan oluşuyordu. Direndiler. Ama çok kısa sürdü. Saat 9.40 civarında savaş sona erdi. Sadece 38 dakikada tarih yazıldı. Halid bin Bargaş Alman elçiliğine sığındı. İngiltere desteklediği lideri başa geçirdi. Saray yıkıldı, 500 kişi öldü ancak İngiltere'nin kaybı yoktu. Bu savaş tarihin askeri anlamda en kısa silahlı çatışması olarak kayıtlara geçti. Bugün hala Guinness Rekorlar kitabında yer alıyor. Tarih bazen bir ömür süren savaşlara sahne olurken bazen de 38 dakikalık çatışmalarla yazılır. Tarihin tozlu sayfalarında bu tür kısa ama etkileyici anları keşfetmek için zamanda kısa bir gezintiye abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.